Kızlar, o kötü kızı bulmamız lazım. Bence de, bence de. Aa! Lidya, Lidya iyi misin? Kalk hadi Lidya, kalk. İyi misin? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim, sadece o kötü adam sanırım yine beni itti.
Kızlar daha demin ne oldu? Benim saçım hala havada mı? Kızlar daha demin ne oldu?
Kolum var. Benim de bacağım havada, bilmiyorum.
Benim de kolum havada. Bilmiyor musun? Sanırım yine, sanırım yine o cadı. Ee, sanırım yine o kötü adam yapıyor.
Acaba ne oluyor?
Aa!
Aa,
O kızı bulmalıyız.
yine dairelerdeyiz. Ama bu sefer çıkılabiliyor.
Ada, Ada. Bak daire, yine dairelerdeyiz ama ben çıkabiliyorum. Sen de çıkabilirsin o zaman.
Evet. Dur bakayım. Ah, evet çıkabiliyorum.
Yağmur yağmaya başlar. Kızlar sağanak bulmamız lazım çünkü yağmur yağmaya başladı görüyorsunuz. Bence gidip ot veya bir şeyler toplayalım. Ev bulalım kendimize hadi. Aa bakın kızlar, şurada bir arsa var. Bence oradan yiyecek bir şeyler bulabiliriz.
Olabilir. Hemen ben yapalım.
Odun falan bulacağız. Gelin.
Ya baksana.
Burada bir sürü yiyecek olabilir. Bunlar da ne?
Anneannem de.
Anneannem mi geliyor? Kızlar taşlara gerek yok.
Ne?
Gidip evimiz için yiyecek bir şeyler bulalım.
Buldum.
Orada bir şey var.
Aa, çekirdek buldum.
Çekirdek.
Allah
Yemek bulmuştuk diye fırlattım yemeğimizi.
Ben
Yemeğimizi fırlattım. <laughs> Yemek bulduk.
yemek buldum.
Al o çekirdeği. Şu odunları alıp ev yapam ya gelin. Su bulduk.
Evet bulduk, inanamıyorum.
Hem de buz gibi.
Hadi Aslanmış.
Bunu dün yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Bunu dün yapmıştık. Kim koydu bunu buraya? <laughs> Aa, bizim yemeği. Ay. Iy. Çek. Çek. Ve videoyu devam edelim. Yatak bulduk. Hijyen diye bir şey var.
Tek buldum.
Ben hijyen diye bir şey var yalnız. Buraya niye geldik biz?
Sen de kesin.
Sonbahar. Su Allah.
Meyve suyu buldum. Meyve suyu ve cips buldum.
Sonbahar. Onları biz atladık mı orada?
Evet.
Sonbahar ağacı.
Ben de.
Gidiyorum, hijyen var, hijyen. <laughs> Çok zor gidiyorum şu an.
Bana taş atıyor.
Çok zor gidiyorum. Ay, çıktık sonunda şuradan be.
Neden?
Gördük işte.
Benim ayağımın içinde bir şey var. Anam.
Part iki için on like.